Hello arkadaşlar, tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine super cool bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Güzel bir soru. Bugün yani TikTok'ta en çok görülen veya en çok tanınan fidget'lara bakacağız arkadaşlar. Önümde bir sürü fidget var. <laughs> Hangisiyle başlasam bilmiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hepsinde puan vereceğim on üzerinden. Hemen başlayalım o zaman. Klasik bir şeyle başlayacağım. Eminim ki hepiniz bunlardan bir tane görmüşsünüzdür. Hani renkli olmasa da bir tane vardır bence. Görmüşsünüzdür. Yani kendisine biz popit diyoruz. Ve amacı yok. Amacı yok. Amacı patlatmak. Şimdi o zaman ben susuyorum çünkü çok konuşacağım bugün. Güzeldi. Şimdi hakkını vereyim, cidden güzeldi. Kaliteli bir şeydi yani. Normal bazı popitler böyle çok esnek falan oluyor ya. Yani cidden malzemesi kaliteli. Ben bu yüzden buna bir sekiz veririm. Cidden de yani popitleri de falan kaliteli. Popit. <laughs> Muhteşem. Şimdi bunu atalım mı? Hop. Attım, güzel. Şimdi ikinci oyuncağımız benim kendi yaptığım bir şey. Bu. Stres topu arkadaşlar. Ee, içinde un var. Sadece un var. Hiç yani sadece kremidir, onlar falan yok. Sadece un var. Böyle sıkıyorsunuz ve cidden çok güzel. Ben buna bir dokuz veririm arkadaşlar. Kendiminki olduğu için değil, cidden dışarıda görsem de dokuz veririm. Süper rahatlatıyor. Oynaması çok eğlenceli. Hadi bunu da atalım mı? Basketboldan geçirelim. Orada bir potu yoktu ki. Şimdi arkadaşlar, bu seferki getireceğim şeyi bence herkes biliyordur yine. Kendisine biz Simple Dimple diyoruz. Şöyle göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Evet, böyle e, gözle benziyor. Pembe ve mavi renkte bu. E, böyle bir tane anahtarlığı da var. Böyle takabilirsiniz. Elinize değil ama başka yerlere. Evet, o zaman şimdi test edelim. Bu sanırım güzel taraf, evet. Güzel taraf cidden her zaman güzel.
Buna ben bir sekiz veririm. Atalım mı bunu? Uy. Attım. Ay neredeyse düşecekti. Neyse. Şimdikini biraz tuhaf buluyorum ama yine de getirdim buraya. Ee, bir şeye baktım da. Neyse dur bir şeye bakacağım. Tamam geçeyim. Evet böyle bir, bir şey işte. Ne olduğunu bilmiyorum. İçinde bir tane misket var ve bunu böyle ilerletebiliyorsunuz. Da hani amaç. Neyse <laughs> arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz işte. Güzel bir şey. Uy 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 uy. Ve şunu da yapabiliyorsunuz. Çalkalamak. Çalkalama süt taşlar. Evet cidden güzel. Yani ama çok da iyi değil yani. Ben buna bir yedi veririm. yedi, yedi olur buna. Şimdi arkadaşlar cidden az önceki ilk başladığım, neyse ben normal konuşacağım. Başka bir popit. Ee, bu popit böyle purple ve yuvarlak. Ama güzel olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü biraz böyle daha da esnek bir şey. Bakın yumruklayabiliyorum. Uh! Yani sinirlenirseniz hıncınızı bundan çıkartın. Şimdi deniyoruz. Bu çok kötü. Bu çok sert. Tamam girdi. <laughs> Şimdi güzel tarafına bakacağız. Çok sert olmasın, yavaşça. Ya bir tanesi patladı. Yere yaptım. Yani çok iyi değil yani. Öbür tarafı çok kötü. Rengi gayet güzel ama öbür tarafı çok güzel değil yani. Hmm, altı buçuk. Altı buçuk. Bu arada buçuklar da var. Onu söyleyeyim. Attım. Disk gibi. Sırada yine değişik bir şeyimiz var. Ben ilk kez görüyorum yani bunu. Ben bence siz de ilk defa görürsünüz bunu. Bu arkadaşlar. Şöyle nasıl Elime ısın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu ne? Bunun bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu e, Harry Potter'ın e, yarasına benziyor ama bu arkadaşlar Simple Dimple'a benziyor ama değil. Dörtlüsü ve gayet şekil bir şeymiş bu. Şimdi test edeceğiz. Hmm, bu taraftan da iyi ses çıkarttı. Şimdi güzel taraf. Hazır mıyız? Oo. Oo, bayağı yüksek. Bayağı iyi. Tekrar deniyoruz. Şöyle ikili yapalım. Hazır mıyız? Çok iyi. dokuz. Net dokuz. Şekli de çok güzel. Dörtlü olması da çok güzel. Ve size bir şey göstereceğim. Bakın burada böyle bir tane anahtarlık yeri var. Şu Simple Dimple'daki Simple Dimple'daki şeyi buna takarsanız bu da anahtarlık gibi olur böyle. Bunu da atalım. Attık. Burada bir tane fidget toy mu ne kalmış? Bekleyin bir bulursam alıp geleceğim. Buldum. Ay düşürdüm. Evet, o zaman aldığım, aldığımla devam edelim mi? Bunu aldım arkadaşlar. Böyle bezelye. Aranızda bezelye sevenler yorumlara. Ama anam bu ne? <laughs> Bu his ne? Kapan geri. Ama <laughs> tekrar yapacağım, durun. Uy! Çok tatlıymış. Şimdi bunlara bakın. Aa, bunda yüz yok. Tık tık tık. Gı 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 gı. Çok hoşuma gitti bu. Çok tatlı ya. Şuna bak. Ay. Evet, böyle bir şey. Bunun ne olduğunu çözemedim. Bunlar da bir sürü ip, anahtarlık böyle bir şey işte. Ben buna yedi buçuk veririm. Çünkü çok tatlılar. Çok rahatlatmıyor ama çok tatlı böyle. Çok tatlı. Bunu da koyalım. Oy. Az önce aldık ama geri koyduk şimdi. Şimdi ne yapsak? Popit mi yoksa başka bir şey mi alsam? Başka bir şey alalım. Siz başka bir şeyleri daha çok başka bir şeyleri daha çok seviyorsunuz. Bu arkadaşlar. Böyle. Kafanızda kalacak böyle süper bir süs. Hayır. Düzleyelim şöyle. Bunu böyle çevirebiliyorsunuz. Yani istediğiniz şekli yapabiliyorsunuz. Hatta bunu gelin şey yapalım. Bir saniye.
Bu yılana benzedi. Ben yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar. Şimdi ne yapalım sizde? Şöyle anormal bir şekil oldu. Ne oldu bu? Ne yapacağım ben, ben de bilmiyorum tamamen. Anormal bir şeyler yapıyoruz işte arkadaşlar. Ah, şöyle. Ah, tam kare yaptım. Şu arkadaşlar bu uçları ne olduğunu sorarsanız bununla da bunu böyle birleştirebiliyorsunuz. Yapabilecek miyim hatta? Olmadı, tamam. Neyse boş verin. Ay hava karardı sanırım. Bunu da ne yapalım? Şöyle sallaya sallaya atalım. Attık. Sırada arkadaşlar son iki tane kaldı. O zaman ilk önce popit mi yapsam? Diğerini mi yapsam? Popit yapalım biz. Evet, yine güzel tatlı bir şekil. Kayan yıldız. Hayallerim de kayan yıldız gibi kayıyor. Tamam. Evet, burada sanırım küçükler var. Bakın burada böyle küçükler var şurada. Burada da büyükler var. Şimdi test edeceğiz. Kaliteli mi? Aa, bir saniye, az öncekine biz puan vermedik. Ona biz kaç puan verelim? sekize kadar. sekiz gayet iyi. Tamam. Devam ediyoruz buna. Al. Geri çıkıyor. Ya niye çıkıyorsun? Sinir oldum. Tamam, yaptım. Hazır mıyız? Şimdi güzel taraf. İlk önce büyükler. Büyükleri öncelik. Evet, bence güzeldi. Sadece şu tarafı bir tık sert ama ben onun için buna bir yedi buçuk ya, yedi buçuk iyi buna. Hoppa atıyoruz. Uy, attık. Ve şimdi sonuncuyu almam gerek.
<laughs> Aldım. Bu arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Bu çok tatlış. Şimdi bu bir ahtapot. O nasıl bir surat? Şimdi ama siz bunun hilesini görmediniz. Evet, Roblox'ta böyle bir şapka var ama Roblox'ta değiliz. Şimdi bunu çeviriyoruz. Bana bakmayacaksın, onlara bakacağım. Hı. Evet, böyle şeko bir e, ahtapot oldu böyle. Niye çok böyle dedim? Tatlış. Tamam. Bunu neden aldım? Çünkü arkadaşlar bu çok tatlı birincisi. İkincisi bunu yapmak çok güzel. Üçüncüsü mesela biriyle konuşmak istemiyorsanız ve nasıl duygularınızı ifade etmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Mutluysanız hı. Kızgınsanız hı değil. Hı. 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 Bu yüzden bence çok mantıklı. Buna ben bu yüzden sekiz buçuk veriyorum. sekiz buçuk. Çok güzel bir not. Şimdi bütün fidgetlarımı alıp gidiyorum. Evet, burada bütün fidgetlarımız var. Sen de bir fidgetsin. Sen de burada dur. Evet. Hepsine güzel puan verdiğimizi düşünüyorum. En sevmediğim içlerinden arkadaşlar. Hmm, güzel bir soru. Bu. Bu cidden hiç güzel popit değildi. Ben bunu hiç beğenmedim. En düşük notu da bence bu hak ediyor. Ama stres yani sinir sinirinizi çıkartmak için iyi bir şey. <laughs> Evet, bu videomuz da böyleydi. Ben çok zevk aldım. Yani ben çok eğlendim bunları size tanıtırken. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın da. Hepsini yapın. Hoşça kalın.